Merhaba, merhaba. Bir tanelerim Adana'dan sımsıcak selamlar, sevgiler gönderiyorum. An itibariyle dört Şubat Pazar. Pazara doğru gidiyorum. Çekebilecek miyim? Çünkü ilk defa bu kadar geç geldim. Kıyamet gibi insan. Saat üçü geçti. Biliyorsunuz çekim yapmak için sabah dokuz on gibi geliyordum. Bugün de değişiklik olsun dedim. Bakalım <laughs> kısmetimize ne çıkacak? on beş yirmi lira domatesler, yirmi beş lira hurma, otuz lira muz, kırk lira muz, paket yirmi beş. Çok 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 kalabalık. Kadere kısmetimiz artık. Yedi buçuk portakal, aman çok ayrıntılı da çekemeyeceğim ha. yirmi lira pembe domates. Sonu dedim ki on lira domates güzel. Ay. Çok çok kalabalık, nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey çekemeyeceğim gibi bir hal var. Aa, önümü göremiyorum. Kereviz yirmi, kabak yirmi beş, on beş. Çekebildiğim kadar çekeceğim bir tanelerim size. Esas pazarın diğer yüzü işte. Şöyle elmalar niye fiyat yok? on lira, beş lira, beş lira mor lahana. Güzel, on iki liraya güzel domates var. on sekize de daha iyisi var. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Patates yine on beşe çıkmış. üç kilo yirmi beşe de var. Soğan on lira. Ama bizim soğanımız yok. Aslında alışveriş yapmaya gelmedim. Ama kuru soğan almam gerek.
on lira. Karnabahar buradaki de on beş, oradaki de on. Anam. Anam. Anam nereyi çekeyim ben? Vallahi bir şey çekecek gibi değiliz. İşte gerçek pazarımızın gerçek yüzünü göstereyim size on liraya. Halbuki e, geç geldiğinizde fiyatlar acayip düşer. Bazen de insan çok olduğu zaman hiç hiçbir şekilde ucuzlamaz, pahalaşır. Geçen hafta görüyorsunuz en iyisi on beş havuç yirmi lira. Sarımsaklar ona. Yeşil sarımsak almaya devam ben. beş lira. Kış geldikçe ucuzlar ama dört tane yirmi yeşillik. Bize göre çok pahalı. En kötü ihtimalle üç tanesi on olmalı. Soğan on lira. Soğan almam gerek. dört kilo patates elli. İşte ben diyorum ya bazen hem çekip hep nasıl alayım diyorum. Telefonum düşer diyorum. Şöyle yerli domates on beş. Çeri de yirmi beş ama bayağı güzel. Burası da yemeklik beş lira. on lira. Domates uygun. Şura güzelmiş on liraya. Mandalina. Güzel limon beş lira. Bu lahana on lira ama çok çok büyük. Patates on beş. Hmm. on beş bura havuç orada yirmi idi. Aa, ne çekiyorum acaba ben? Marul.
Kırmızı lahanamız var, iki tane var.
Biz ne kadar büyük marulu öbür hafta on liraya aldık. Burada küçükleri on lira. Küçücükler. Kocamandı. İki kere bura beş lira portakal ama mümkün değil görebilmek. Ana geçemeyeceğim. Allah. Beş tane. Beş tane yirmi burada yeşillik. Vallahi fena bir tanelerim. Üç tanesi geçen hafta o on. Üç tanesi ondu.
on beş liraya üç tane.
Şurada güzelmiş ama ıspanak. Kilosu on lira, on beş lira. Bura güzel. Heh. Vallahi yürümek birazcık. Pırasa on. İki tane on marul, üç tane ye soğan ama soğan. on lira burası, üç tane. Aa, bura güzelmiş. Çok güzel bir domates. Geçen de ben bundan on liraya aldım. Sadece sapları kopmuştu. Turplar on lira. Vallahi hızlı yürüyorum. Çok ayrıntılı çekemiyorum. Çünkü çok kalabalık olunca bazıları rahatsız olabiliyor. Hızlıca gidiyorum onun için. <laughs> Umarım beğenirsiniz bir tanelerim. Sizler için Fatoş yollarda. Fatı Burada on lira bak. Orası beş liraydı portakal, sıra yoktu. Bunlar da böyle kumaşla beş lira görüyorsunuz. Bu mandalin kaç olmuş acaba? beş lira ana mandalin beş lira. Şu beş. Anca portakal mandalin ucuz. Portakal yedi buçuk.
Al yedi buçuk al.
Şurada en güzel limon gene beş lira. Ben şimdi limon almadım desem Nurhan. Halbuki sen bir sepet dolusu var. Ay düşeceğim, önüme araba sürüyor da. Şurada on lira, orada on yedi. Gidiyoruz böyle bakalım.
Ev yapımı nar ekşi geldi, nar ekşi geldi.
Uçak beni bırakmadı. Bakın burada da bırakmadı. Hıh. beş liraya portakal. King. Hmm, beş lira mı? Oradaki daha güzeldi. Niye ondan almıyorlar?
Biraz şöyle orta. Yemek bize serbest abla. Yemeden alma, yemeden alma. Çekirdek yok burada, yok.
Haydi bakalım. Buraya geldim, ağzım kuruyor.
Abla lahana düştü abla.
Ay.
Lahana düştü abla.
Pırasalar on lira. Anam pırasa da yapamadık hiç. Ben seviyorum, evdekiler yemiyor. Ben üç öğün olsa pırasa yerim. Diyete başlayacağım. altmış altı kilo olmuşum anam. Ha bura beş lira. Diyete başlayacağım.
Ana burada soğan beş lira ya. Bundan alayım bari. Şöyle kapattığımda alacağım anca. Bir soğanla şey alırsam. Aa, patates de on liraymış orada.
Abla sekiz tane alacağım lira gel gel. Sekiz tane yüklendi bugün.
sekiz lira. Ha bu iyi bak, üç tane on. Orası bir tane beşti. üç kilo on portakal. Şey sıkmalık. Görüyor musunuz? Burası da beş lira. İşte bazı şeyler çok fazla ucuzlayabilir. Kilo beş, kilo on. Arkadaki güzel değil ama. Heh. Böyle taşınmaya başladılar mı da? Bak, bakla çıkmış kırk lira ve yirmi beş lira. Baklanın irilerinin işi çok güzel oluyor ya yemesi. Aman kereviz. Bunu sadece rendelenmiş sarımsaklı yoğurtlu seviyorum. beş kilo elli soğan. O beş liralıktan alayım ya, ufak ufak çok seviyorum. <laughs> Nura sinir olur.
Aha başladı gene dedi.
Her taraf portakal. Her taraf.
iki kilo altı yüz elli gram.
Bak orada beş lira mandalin, bur şey limon burada sekiz lira. Ama beş liralık daha güzeldi. Havuç on beş. Limon beş. Anca narenci. <laughs>
Şey mi, gündemi mi takip ediyorsun?
Yok, kanalım var da YouTube kanalım.
Nasıl he? Pazar fiyatlarını.
Evet evet.
Güzel güzel ama pahalı, Adana'da pahalı.
Aman herkes ucuz diyor, şaşırıyor İstanbul'da.
Adana ya diğer illere göre tabii de ben Ankara'dan geldim mesela dün.
He.
Yok, Ankara'da böyle yani aşağı yukarı ama Adana bayağı pahalanmış yani. Son iki üç haftada artmış, yoktum ben.
Aynen. Evet evet. Biraz şey oldu ya, soğuk.
Mevsimden dolayı.
Soğuk gitti.
Evet.
Hayırlı günler. beş lira yeşillikler.
Abi beş lira, soğan da beş lira.
yirmi üç. Burası yirmi üç. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. beş liraya aldığımız o güzel patlıcanların yerinde yerler esiyor. Elma on iki buçuk, yirmi gidiyor ama on iki buçukluk bence daha güzel.
Abla börek yap, abla börek yap.
İşte domatesi görüyor musunuz? En güzel domates. Hmm.
on lira, on lira, on lira, on lira.
Mandalina.
Gelin on lira. Çekirdeksiz on lira, gelin.
on liraya da var, beş liraya da var. Artık ne tut ama.
on lira, gel mandalina.
Buradan pazar böyle gidiyor ama çok fazla yok. Sonra biraz yazın sonuna kadar oluyor. Hı, fazla buradan gidemiyoruz. Baraj yoluna çıkacak. Buraya gidip King on lira. Washington on lira. Böyle dönelim bakalım. Pazarda burada bitti bir tanelerim. Kısa bir video olsun dedim. Geri bu aynı içinden dönüp gideceğim. Bir soğanla domates alıp eve gideceğim inşallah. <laughs>
Güzel abla çek onu da çek.
Hayırlı işler.
Devam.
Adana'dan.
Herkes baba olamaz.
Aynen. <laughs> Vallahi. Ay bunlar alışacak inşallah bir tanelerim. Yani gerilmeye başlıyorum. Çekmeye <laughs> başlayınca. on beş, on iki buçuk.
Geç al on iki buçuk, geç al on iki buçuk.
Bir de bu yönü çekelim. Salatalığı ne yapacaksınız ya? Zaman ama bu var ya tarla salatalığı görüyor musunuz? Çamurunu görüyor musunuz? Bayağı tarla salatalığı. Anam çantama da dikkat edeyim kız. Bir tanelerim geçen hafta alışveriş yapmaya gelmiştim yağmurda. Kadının biri beni soyuyordu ya. Ay elim arkaya atayım hele. Ferma arkamda biri abanmış. Aman goya limon seçecek. Ben limon seçersem.
Çocuğu da yüzüme şemsiye açıp duruyor. Benim dikkatimi dağıttılar. Nasıl olduysa çantamı yine bilemedim de öbür domates almaya gittim. Orada da aynısını yaptı. Yine baktım onlar. Çocuk şemsiyeyi devamlı yüzüme doğru açıyor. Sonra nasıl olduysa çantamı önüme aldım, bir baktım ki fermuar yarıya gelmiş. O kadar kalbim çarptı ki bir tanelerim. Allah'ım elimi attım içine cüzdanım duruyor mu diye. Cüzdanım durmasa o kadar korkunç. Niye diyeceksiniz? Annemin kimliği, benim kimliğim, eşimin aylık kartı. Ya o kimlikleri çıkartmak o kadar zor ki. Öyle bir kalbim çarptı. Ondan beri çok korkuyorum. Kaç acaba burası? Fiyat da söylemiyorlar. İşte öyle. Vallahi kurtardık, bayağı korktum. Kadın çantamı önüme aldığım an hızla yürümeye başladı. Domates seçecekti, bıraktı. Bir kaza atlattık. Sırt çantası çok tehlikeli. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Aynı yere geldik gördünüz. Bakla kırk, irisi de yirmi beş. Ama şunun iri, irisinin çekirdeğini var ya, yemeği o kadar seviyorum ki. Acayip bir şey oluyor. Koca koca patlıcanlar. Buradan vedalaşalım. Ne kadar güzelmiş. Kadife gibi. Bayağı hoş ya. Ana. beş liraya aman. Portakalda bitirelim. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir bir tanelerim. Portakal beş lirada kaldık. Ben dönüşte gözüme bir iki kestirdiğim yerden. Ana bu ha yarım olmuş. Ben de ucuz diyecektim. Hoşça kalın.